Evren 13.8 milyar yıldır nefes alıyor. Milyarlarca yıldız, trilyonlarca gezegen ve biz sadece küçük bir mavi noktada yalnız mıyız? Sorusuna yanıt arıyoruz. Ama belki yanlış soruyu soruyoruz. Belki soru şu olmalıydı: Yalnız mıyız? Yoksa henüz fark edemediklerimiz çoktan buradaydı da biz mi kör kaldık? Uzaylı uygarlıklar varsa onlar nasıl yaşar, nasıl çoğalır, nasıl galaksiyi kolonileştirirler? Bu hem bilimin hem de felsefenin en eski gizemlerinden biri. Yaşam bir gezegenin sınırlarına sıkışmaz. Nerede enerji, kimya ve zaman varsa orada yaşam ihtimali doğar. Bilim insanları evrim yasalarının evrensel olduğunu düşünüyor. Çünkü her yerde doğa aynı fizik yasalarına göre işler. Yani bir yaşam formu ister karbon temelli olsun, ister tamamen farklı bir kimyaya dayansın, hayatta kalmak, çoğalmak ve bilgi aktarmak zorundadır. Bu üç temel kural tüm evrenin ortak biyolojik dili gibidir. Peki yaşam nasıl yayılır? İlk teori panspermia. Yani yaşam tohumlarının gök taşları veya kuyruklu yıldızlar aracılığıyla başka dünyalara taşınması. Mars'tan dünyaya düşen meteoritlerde gerçekten de yaşamın izine benzer organik maddeler bulundu. Eğer mikroskobik canlılar uzayda binlerce yıl hayatta kalabiliyorsa, yaşam bir gezegenden diğerine sıçrayabilir ve bu durumda kolonileşme sadece bir medeniyetin değil, doğanın kendi eseri olur. Ama daha ileri bir tür koloni kurmak için beklemezdi. İnsanlığın hayal gücünü en çok zorlayan fikirlerden biri. Von Neumann sondaları. Kendini kopyalayabilen robotik keşif araçları. Düşün, bir uygarlık küçük bir makine gönderir, o makine başka bir yıldız sistemine ulaşır, orada kaynak toplayıp kendini çoğaltır, sonra yeni kopyaları başka sistemlere yollar. Böyle bir sistem milyonlarca yıl içinde tüm galaksiyi doldurabilir. Ama soru şu, eğer bu kadar kolay yayılabiliyorlarsa neden hala hiçbirini görmedik? Belki de görmediğimiz şey görmek istemediğimizdendir. Ya da belki biz onların radarında bile değiliz. Bir yaşam formunun çoğalması onun en temel içgüdüsüdür. Biz DNA ile çoğalırız. Ama evrende başka formlar olabilir. Belki silikon temelli, belki tamamen veri tabanlı zeka ağları. Yani bazı uzaylılar biyolojik olarak doğmaz, kopyalanır. Bilinçlerini, kodlarını, hatıralarını yıldızdan yıldıza aktarabilirler. Bizim doğum dediğimiz şey onlar için sadece bir veri yüklemesi olabilir. Araştırmalara göre olası 3 kolonileşme biçimi var. Bir doğal yayılma, mikroorganizmaların panspermia yoluyla taşınması, iki teknolojik koloniler, uzay gemileri, robotik üsler, terraform projeleri, 3 hibrit yöntem, genetik mühendislikle yeni gezegenlerde uyumlu türler yaratmak. Bilim insanları, eğer biz bile Mars'a mikrobiyal yaşam taşımayı planlıyorsak, gelişmiş bir türün bunu galaksi ölçeğinde yapmaması için hiçbir sebep yok diyor. Ama yine dönüp aynı duvara çarpıyoruz.
Neredeler? Galaksi trilyonlarca gezegenle doluysa neden gökyüzü bu kadar sessiz? Belki uygarlıklar çok kısa ömürlü. Belki birbirine görünmemeyi tercih ediyorlar. Ya da belki onlar burada ama biz hala onları doğal olaylar sanıyoruz. Uzaylılar nasıl kolonileşiyor, nasıl ürüyor bilmiyoruz. Ama bir şey kesin. Evren yaşamı sadece bir kez yaratmak için fazla büyük. Belki biz sonsuz bir zincirin sadece bir halkasıyız. Ve belki de o halkalar birbirine sessizce bağlanıyor yıldız tozunun içinde, mikroskobik bir ışıltı gibi. Sonunda sormamız gereken tek soru şu. Bir gün biz de kolonileştiğimizde başkaları bizim izimizi nasıl okuyacak?